Herkese merhaba. rdr2 Haydut Mücadelesi bölüm 9'a hoş geldiniz arkadaşlar. Birini domuz bağı ile bağlayıp 3 sefer tren yoluna bırakacağız. Bunu tek bir NPC üzerinde yapacağız arkadaşlar. İsterseniz farklı farklı NPC'ler üzerinde de deneyebilirsiniz. Haritanın rastgele tren raylarına yakın olduğu bir bölgede durup oradan geçen bir NPC'yi bulduktan sonra kaçırıp tren rayları üzerine atabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben bunu kaçıracağım. Kementi alıyorum.
Okay, now.
Help me! Wait a minute! Could I please get some assistance? Untie me now!
Tanık gelmeden hızlı bir şekilde atıma koyuyorum.
Good God!
Let's go for a ride.
En yakın tren rayının olduğu yere gideceğim.
Oh, please help! Help!
Olmadı işte.
Where do you think you're going?
What the hell's going on? What the hell do you want from me?
You gonna...
Sen benden asıl ne istiyorsun?
Oh, shit! God damn it!
Yeah.
Oh, shit!
Hem beni ihbar etmeye gidiyor hem de benden ne istiyorsun diyor. Asıl sen benden ne istiyorsun? Evet, tren raylarının olduğu yere geldik. Arkadaşı alıyoruz.
We're going for a walk.
Atı uzaklaştıralım. Tren gelirse, trenin önüne geçerse eğer atınızı öldürür.
Scoot girl.
Dikkat edin buna. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar biraz uzaklaşıyoruz.
I'll come back for you. I promise.
İplerden kurtulmasını bekleyeceğiz. Yetişemeyebilirsiniz. Bu yüzden atınızla NPC'nin yanına gidin. Uzaklaşabilir çünkü. Bir süre bu şekilde takılın. Evet, şu an kalktı.
Yeah.
Come on, what the hell?
Uzaklaşıyor şu an kendisi. En fazla bu kadar uzaklaşabildi. Bağlıyoruz.
Could I please get some assistance? Don't do this.
Evet, şimdi kontrol ediyorum. İkincisini saymış mı? Evet, güzel. Bağlarını çözüp uzaklaşması önemli arkadaşlar. Siz saldıktan sonra bağlayıp tekrar atarsanız saymıyor. Aynı şekilde uzaklaşacağım.
You all right, girl?
Holy shit!
Got you now.
Straight like this, come on!
All right, let's go.
Tekrar bağladım. Ve mücadelemizin sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki mücadelede görüşmek üzere. Hoşça kalın.